Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykuri. Bugün neredeyse herkes bir güzel bir kasa açımı yapacağız. Ama kasa açımına geçmeden önce siz de gelip burada oynamak isterseniz geliyorsunuz. Burada promosyon kodu bölümüne küçük harflerle Aykuri kodunu giriyorsunuz ve açıklama sabit yorumlara da bağlantısını koyacağım. sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuz alabiliyorsunuz. yüz dolara on dolar, bin dolara yüz dolar artık bir sınır var herhalde. yüz dolara kadar o yüzde on bonus alabiliyorsunuz sanırım. O on dolara bir dolar artık ne kadar oynayacaksanız ona göre ekstra yüzde on bonus alabilirsiniz. yetmiş sente bedava bakiye hemen hesabınıza tanımlanıyor zaten. Ee, benim bağlantılarımdan geldiğiniz anda. Ee, burada günlük bedava kasalar var. iki seviye, on beş seviye herhalde, bir de yirmi beş seviye kasası var. Bu kasalardan da her gün olarak açabiliyorsunuz. Göstermeyeceğim. Şu an içeriğini gelip kontrol edebilirsiniz. Burada da e, Join for Free olarak da bedava açabildiğiniz bir kasa var. E, haberiniz olsun. Bugün ne yapacağız? Geçen yanlışlıkla açtığımız kasada I E M Dallas iki bin beş kasalarına bir göz atalım beraber. elli sentten e, yetmiş beş dolara kadar olan kasalar Westbound'dan e, başlayalım. dokuz yüz altmış dokuz dolarlık bakiyemiz var. Envanterde o altı yüz yetmiş dolarlık bıçak duruyor hala. Ve o yüzden onu hesaba katmayın. dokuz yüz altmış dokuz dolar bakiye ile oynadığımızı varsayacağız. Ee, burada içinden çıkabilecekler güzel itemler var bu arada içinde. Şöyle on olarak gönderiyorum bunu ya. İlk kasadan hiçbir şey çıkaramadık. Bir tane pembe gösteriyor gibiydi. Bir tane mor geldi. Kurtarır bizi? beş dolara dört on dört. Yani bunu satıyorum ya direkt. Şöyle. Şöyle hızlı bitireceğim. Aa, bir tane morumuz var, bir tane daha. beş elli üç. Bunu da sattım. Şöyle son bir kere daha açıp diğer kasaya geçeceğim. Hızlı bir şekilde açtım. Çok hızlı açtığım için ses de gelmedi. dört kırk bir. Bu arada kötü değil. Son bir kere daha açalım. Ee, açmış olalım. Şey, aa, bu sefer hiçbir şey tutturamadık. Yapacak bir şey yok. Kaç, ne kadar mesela hiçbir şey vermediği zaman ne iki seksen iki yine yarısını verdi bu arada. Sattım onları. Bundan sonrasını satmayız. Bekler. Ne kadar kar etmişiz etmemişiz görürüz. iki dolardan başlıyorum. Şöyle beş dolara gönderiyorum. İçerindekileri de şöyle göstereyim bu arada. İlk kasadan remote control, geri kalanları güzel değil. Para etmiyor çok fazla. F N S falan gelirse belki B S M V. Ee, buradan sekiz on üç kötü değil. Yani hani artıya geçemedik ama geri dönüş olarak sekiz on üç çok kötü değil. Ee, berbat. Net bir şekilde berbat geldiğini söyleyebilirim. Ne geldi? dokuz otuz dört geldi lan. Ne geldi buradan? beş yirmi sekizlik M V Star Trek geldi. Handgun. Bir kere daha açıyorum. Sonra diğer kasaya geçiyorum. Bu sefer yok. Yine hiçbir şey çıkaramadık.
Ne geldi? dokuz yüz yirmi üç. Bu arada güzel geri dönüş yapıyor ha. Şu, şunun F N'si denk geldi. beş yetmiş üç güzel güzel güzel. Çok zararda değiliz bu kasadan. iki yedi dolarlık kasaya geçiyoruz. Kasanın adı neymiş? Barricade e, kasası. E, şöyle beş dolara göndereceğim. otuz beş dolara içinden çıkabilecekleri görüyorsunuz. En sonunda bıçak çıkarmışlar herhalde. Ne zaman çıkarmışlar? Ayın yirmi birin beşe elli iki geçe çıkarmışlar. Şöyle açıyorum. Franklin, L E D Glasses iki tane, bir tane Emerald, Franklin, iki tane Franklin. Franklin'ler çok para etmeyecek. E, iki elli beş, altı altmış dokuz bu güzel. iki tane gelmişti herhalde. Bu da M V gelmiş. on dolar, yirmi beş dolar. Kötü geldi. Ge-, yani artıya geçemedik ki. Artıya geçemediğimiz her, e, kasa açılımı aslında kötü ama bir de geri dönüşle alakalı bir durum var. O yüzden, e, bu skill pahalı gelirse, yani iyisi gelirse on dört dolar, F T'si geldi. Buradan yirmi yedi dolar, yine artıya geçemedik. Geri dönüş olarak da bence, e, yüzde altmış yüzde yetmiş geri dönüşler, e, kötü bir şey çıktığı zaman iyi oluyor. Güzel kurtarıcı oluyor. E, Fate çok para etmiyor diye biliyorum. Ne kadar ediyormuş? dört dolar. Evet, burası berbat geldi. Bak bu mesela, buna berbat diyebilirim. Sonra bundan sonra hemen diğer kasaya geçelim bu arada. Bunu bayağı açtık. Bu skill bir tane daha Code Red geldi. Bu güzel. Bu güzel. Bak bu para eder. Ne kadar ediyormuş? altmış dokuz dolar, yetmiş dolar. Çok güzel bu arada. E, bütün zararımızı kurtardı büyük ihtimalle. Hatta artıya bile geçirmiş olabilir bizi. E, bu Deagle'la beraber. Buradan hangi kasaya geçiyoruz? yedi dolardan yirmi beş dolarlık kasaya artık geçiyoruz. E, bunu ikili ikili, üçlü üçlü gönderiyorum. Ha, içinden çıkabilecekleri de şöyle bir göstermiş olayım. E, Constip yok. Burası bayağı kötü geldi. Yani yetmiş, elli üç dolar. Şunun starter'e geldi, yoksa bayağı zarardaydık. Bir kere daha gidiyorum. Açıyorum. Gidiyorum, açıyorum artık. Gold Tooth yok. Bu bayağı kötü. Ne geldi? on iki, on, otuz üç dolar. Kötü geldi. Son bir kere daha açıp diğer kasaya geçiyorum artık. Hmm, gelmedi. Gelmedi. Desolate Space'in pahalısı gelsin bari. Ne geldi? otuz dört dolar, on iki dolar. Yok abi, yine bunun starter'ı şey geldi. Bundan çıkıyorum. <sighs> Bir şey yapamadık. Güzel bir şey çıkaramadık bundan. Nerede? Dustfire. Dustfire kasasına geliyorum. otuz iki dolarlık bir kasa, içinden çıkabilecekleri ilk önce şöyle bir göstereyim. Harbiden güzel ihtimallerle bıçaklarımız var artık. Çıkarma ihtimalimiz de yüksek. Bir dakika. Dustfire'ı biz açmadık mı? Biz neyi açtık az önce? Heatwave. Ha tamam, biz o zaman Dustfire'dayız. üçlü olarak gönderiyorum bunu. doksan altı dolara gönderdim.
Aquamarine. Black Laminate gelmedi. Zirka, Mehdi bunlar yani trade up skinleri ama evet doksan bir dolar bu Battle Scarlet'i bile doksan bir dolar ediyormuş. Güzel geldi bu arada. Yani yüz elli dolar. Kaç dolar vermiştik? doksan altı dolar, elli dolar arttayız. Bir kere daha açıyorum. Ee, Golden Coil güzel. Golden Coil burada güzel para eder. Hatta tek başına kurtarabilir de bizi. Kaç dolar? Battle Scarlet'i StatTrak'e geldi. yüz yirmi yedi dolar. Güzel güzel. Arttayız yine yüz altmış dört dolar. Güzel gidiyoruz. Son bir kere daha açıyorum kasada. Ne geldi? Emperor geldi. iki Emperor, bir Mehdi. Emperor'lar StatTrak, F N falan gelmediği sürece bizi kurtaracağını düşünmüyorum. Aynen öyle elli altı dolar. En azından çok kötü değil ama bayağı artıya geçirdi bu kasa bizi. Ee, şimdi hangi Bank Shot kasasına geliyoruz artık. Bank Shot kasasının içinde de içinden çıkabilecek itemleri şöyle bir görüyorsunuz. Göstermiş olayım size. Kaçlı kaçlı açalım. İkili ikili açmayalım. Ya da bir ikili açalım. Bir tane de tekli açalım. Jaguar geldi. Modern Hunter da para ediyor olması lazım. Şimdi elli iki dolar bu, yetmiş yedi dolar bu. Ha, ha. Anlıyorum. Jaguar'ın fiyatı bak beş yüz dolara kadar çıkıyor, bize gelene bak. Bundan bir tane daha şöyle gönderiyorum. Yok, gelmedi. Modern Hunter'ın neye gelecek ki bizi kurtaracak buradan? otuz sekiz dolar. Güzel değil. Hadi elli sekiz dolarımız kalmış olsun diyelim. dokuz yüz dolarlık bir açılım yaptık şimdi. Ee, bin beş yüz kırk dört dolar. Buradan altı yüz yetmiş dolara çıktık diyelim. dokuz yüz dolar. Başa baş mı gittik be? Başa baş gittik neredeyse. Yani öyle bir durum var. altı yüz yetmiş dolar, yedi yüz dolar çıktık diyelim buradan. yedi, on dört. E, aynı öyle yani. Ha, yüz dolar civarında bir zararımız olabilir belki diyeceğim de tam yüz dolarda zararımız yok gibi. Artı da değiliz. Sanırım eksideyiz. Ama çok da eksi de değiliz. Ee, o bir tane kasadan otuz iki dolar kasadan güzel kar ettik. O güzel bir kasaydı. Bu oradan çıktı. Ee, bu oradan çıktı. Bu, bundan kar ettik mi bilmiyorum. Bu oradan çıktı. Ha yani çok da hatırladım söylemiyorum. Bu da oradan çıktı herhalde. Bundan kar ettik. Bir de bundan kar ettik. Ee, devam okey. Siz de gelip oynamak isterseniz dediğim gibi geliyorsunuz. aykuri kodunu burada promosyon kodu bölümünde küçük harflerle aykuri kodunu giriyorsunuz. sıfır nokta yetmiş sent bedava bakiye artı yüzde on yükleme bonusunuzu alıyorsunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.